Adayların her bütün sınıfa girecek, sınava girecek adayların aynı salonda makul bir süre önce salonda bulunması gerekir. Bu nedenle bütün adayların cevaplama süresi başlamadan, soruları cevaplama süresi başlamadan on beş dakika önce salonda olmasını istiyoruz. Ama bina girişleri o nedenle on beş dakikadan sonra içeri e, alıma kapanacak. Birkaç sınavdan beri bunu zaten kamuoyu duydu. Gerekçeleri de çok iyi e, kamuoyuna anlatıldı. Ama ben yine de adaylarımıza bu sınavın sağlıklı yürümesi için, bütün adaylara sınav kurallarının eşit bir şekilde uygulanabilmesi için ve olası hataların minimize edilmesi için zorunlu bir kural. E, adaylarımızın e, bu kuralı özellikle düşünerek trafik durumuna göre, ulaşacağı yerin ulaşılabilirlik durumuna göre e, biraz erken gelmeleri ve on beş dakikayı da düşünerek e, makul bir süre öncesinden binanın önüne gelmeleri öze, önem arz eder. Sınavda başarılı olmanın tek en önemli şartı kurallara uygun bir şekilde sınava girebilmektir. Ondan sonra bilgi başlıyor. Sınavın düzgün yapılabilmesi için öngörülen kılavuzlarda açıklanan kurallara uygun davranmayan kişiler. Bunlar vaktinde sınav ortamına gelmemek, sınav ortamında huzursuzluk çıkarmak, yasaklı eşyalarla sınav salonuna gelmek, ek süre kullanmak, sınav bitmiştir dendikten sonra e, yine işaretlemeye devam etmek. Bunlar sınav kurallarına aykırılık nedeniyle yaptırımı kopya gibi değil. Sadece o sınavın geçersiz sayılması. Eğer kopya çekmeye teşebbüs ederse bir oturuma katıldığı zaman bütün oturumları e, iptal ediliyor. Ama kural ihlali yapılırsa hangi e, oturumda kural ihlali varsa o e, oturumun sınavı iptal ediliyor. Dolayısıyla adaylarımızın e, ben kopya çekmeye teşebbüs etmedim ki, kolumda saat var ben bununla kopya çekmeyi düşünmedim ki gerekçesiyle bu tür e, kurallara itinasızlık göstermesinler. E, kopya çekip çekmemek ayrı bir konu, kurallara uyup uymamak ayrı bir konu, ayrı yaptırımları ayrı. O nedenle adaylarımız e, kuralları iyi okusunlar. Bu nedenle başkalarının yaptığı kural ihlali de diğer adayları da etkiliyor. Sadece kural ihlali yapan kişi değil. O nedenle bu yaptırımları biz uyguluyoruz.
Sınava giren öğrenci sayısı bina e, hakkında da bilgi alabilir miyiz? İlçelerde yapılacak diyoruz bu sefer.
Şimdi seksen bir ilimizde yapılıyor e, sınavlar. Uzun zamandan beri. Şimdi gittikçe aday sayısı arttığı için belli bir adayın üstünde olan ilçelerde de sınav yapmaya başladık L Y S sınavını. Bu yıl ilk defa otuz dokuz ilçe de ilave edildi. Tarih diyelim ki şeyimiz olsun bu. Cevap kağıdımız. Burada cevabın bütün buradaki boşluğun tümünü kapsayacak büyüklükte olması gerekmiyor. Adaylarımızın kendilerinin bildiği cevap kaç söz, e, harften ibaretse onu yazmaları gerekir. Yani buradaki boşluğun tümünü dolduracak bir sözcük olması gerekmez. E, onu özellikle söylemek isterim.
Rakam için de aynı şey. Üç e, haneli bir e, boşluğumuz var ama üç haneli e, cevabın üç haneli olması gerekmez.
Gerek. Tamam. O kutucuğu geniş tuttunuz. Onun içinden iki
Bunu bütün adaylarımıza burada özellikle söylemek isterim. Kurallar kılavuzlarda açıkça belirtiliyor. Hiçbir görevli adaylara kuralları uyarmak zorunda değil. Çünkü bazen kural, adaylara uyarma e, ile ilgili ortaya çıkan durum o salondaki asayişi bozmaya yol açıyor. Dolayısıyla biz görevlilerin adaylarla yakın temas kurup kuralı hatırlatmak anlamında bile olsa gidip ikili konuşmalarını istemiyoruz. Sınava gelen aday kuralları da biliyordur. Nasıl soruların cevabını biliyorsa o soruları cevaplamak için öngörülen kuralları da biliyordur. Çünkü biz onları çok önceden açıkladık. Dolayısıyla görevliler adaylara kural uyarmak durumunda değildir. Buradaki şey tabii biyolojide şey. Biyolojide diyecek oraya diyelim ki o biyolojide kodlananları çıkaracağız. Şimdi diyelim ki birisi Trabzon'dur bizim şeyin adı. Şıklar şuysa işte hangi ildir şu? Trabzon bir tanesi, biri Trabzon, birisi Trabzan. İşte